Hanımlar beyler, herkese yeni bir videodan daha Rusya'dan tekrar merhabalar. Efendim, ülkemiz aleyhine Amerika'da yazılan, çizilen haberler olunca haşmetli gazetecilerimiz hemen Türkiye'de dakika dakikasına ve aynı zamanda da kelime kelimesine haber yetiştiriyorlar ve gazetelerde yazıyorlar. Ama konu Rusya olunca ve Rusya'da çıkan Türkiye aleyhine olan yazılar olunca da maalesef bu haşmetli gazetecilerimiz her zaman bir haberler. İşte bu noktada Rusya'da, daha doğrusu Rus meclisinde Türkiye aleyhinde konuşulan bazı sözleri sizlere bu hafta aktarmaya çalışacağım efendim. Bu arada geçen hafta çok ağır bir konuğum vardı. İlk defa kanalımda böylesi değerli bir konuk ağırladım. Müstafi Tümamiral, aynı zamanda da Mavi Vatan'ın geliştiricisi Cihat Yaycı'ydı konuğum sevgili dostlar. Rusya hakkında pek çok şey sordum. Kendisi çok değerli, böyle her yerde konuşulmayacak konuların cevaplarını verdi. Onu izlemek için de sağ üst köşeye tıklayabilirsiniz ve bana destek olmak için abone olup videoyu izledikten sonra da beğenmeyi unutmayın. Buyurun şimdi konumuza geçelim. Geçtiğimiz haftalarda Türkiye'de yayın yapan TRT televizyonunda Teksas merkezli olan ve George Friedman tarafından kurulan Stratfor Ekonomi Dış Politika ve Güvenlik konularında küresel analizler sunan şirketin 2008 yılında hazırladığı ve daha sonra geçen haftalarda tekrar gündeme getirdiği 2050 yılında Türkiye'nin etki alanlarını öngördüğü bir harita yayınlandı. Kuzey Afrika, Orta Doğu, eski Sovyetler Birliği yanı sıra Kırım, Kuban, Rostov bölgesi ve Kuzey Kafkasya Cumhuriyetleri de dahil olmak üzere Güney Rusya bölgelerinde bir dizi devletin yer alacağı varsayılıyordu. Türkiye'de etki alanı küçük bazı gazeteler ve YouTube kanalları bu haberler Rusları kızdırdı, Rusları çılgına çevirdi gibi hamasi söylemler ile yayın yaparken aklı başında ve konuları iyi okuyan, hatta monşer diye dışlanan bir kişi birazdan vereceğim videoda gerçeği görüp başımıza gelebilecek belalar öncesi uyarı yapıyor. Diğer taraftan Türk basınındaki bazı kalemler haberde ismi geçen kişilerin söylediklerini tam tercüme edip vermemekle birlikte insanların haber alma ve analiz etme konusundaki algıları ile de oynama eğilimindeler. TRT'de yayınlanan program sonrası Rusya Devlet Duması Savunma Komitesi 1. Başkan Yardımcısı Alexander Sherin, RIA Novosti'ye verdiği demeçte Rusya'yı bu tür tahminleri daha ciddiye almaya çağırdı. Ardından Türk makamlarının özgüvenine de dikkat çekerek Dağlık Karabağ'daki başarılı operasyonun ardından Türkiye kesinlikle gücüne inanıyor ve bu nedenle de nereye gideceğini resmi olarak gösteriyor bizlere diye tamamlıyor.
Daha sonra Rusya'nın ikili ilişkilerindeki doğru ve temkinli konumunun yanlış anlaşıldığına ve Moskova'nın düşürülen Rus uçağı, Suriye çözümü ve Dağlık Karabağ sorunu konusunda daha sert bir tutum sergilemesi gerektiğine inandığını belirtiyor. Diğer yandan RIA Novosti'ye konuşan Meclis Savunma Komitesi Başkan Yardımcısı Andrei Krasov, Ankara'nın Osmanlı topraklarını yeniden tesis etmek ve Rus topraklarını zorla ilhak etmek isteyeceğini düşünmüyorum. Kırım artık çoktan Rusya'ya katıldı. Kuzey Kafkasya'ya gelince ise başkalarının topraklarına göz dikmemeliler. Türk yetkililer Rusya tarihini daha yakından incelemeliler. Rusya'nın ruhunu, gücünü ve bizim silahlarımızı kendileri üzerinde test etmek istiyorlarsa denemelerine izin verin diyerek ekledi. Kırım ve Sivastopol'a da gelince bu konuya zaten Rusya Başkanı tarafından nokta koyuldu. Bunlar Rusya Federasyonu'nun iki konusudur. Kuzey Kafkasya ve diğer bölgelerine dair Türkiye'nin olası düşüncesine Rus atasözüyle şöyle cevap verdi. Başkasının ağzı ile konuşmamalısınız diyerek sözlerini bitirdi. Peki ama Rus tarafından söylenenler bu kadar ile kaldı mı? Tabii ki hayır. Bu aktardıklarımdan sonra Rus Meclis Televizyonu'na açıklama yapan Rus milletvekili Pavel Şeperov ise Türkiye Kırım'a dair hırslarını hiçbir zaman saklamamıştı. Diğer taraftan ülkenin siyasi çevreleri halen Kırım'ın Türkiye'ye katılımını ciddi olarak tartışıyor. Türklerin gerçekten 300 yıl önce sahip olduğu nüfuz bölgesine geri dönmek, hatta bazı toprakları ele geçirmek istediği açık. Ancak bunun ciddi bir şekilde tartışılabileceğini zannetmiyorum. Yetkilileri her şeye hazırlıklı olmaya çağıran Şeperov, Ankara'daki yöneticilerin Rus yöneticilerin açıklamalarına her zaman dikkat ettiğini sözlerine eklerken TRT'nin gösterdiği haritaya Türk Dışişleri Bakanlığı'nın tepki vermesi gerektiğini dile getirerek sözlerini sonlandırdı. Diğer taraftan bu durumu açıklama getiren sadece Rus milletvekilleri değildi tabii ki. Kırım Türk'ü olan Rusya Başkanlığı'na bağlı Kırım'ın daimi temsilcisi, Kırım Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı Georgi Muradov da DEA Novosti'ye Türk kanalının gösterdiği ve Ankara'nın nüfuz bölgesinin Rusya'nın güneyine doğru genişlemesini öngören haritanın yorum yapmaya değer olmadığını söyledi. Rusya milletvekilleri tarafından söylenenleri kendiniz dinlediniz. Muhtemelen yorumlara Ruslar kim ki? Savaş ise savaş diyebilirsiniz. Fakat Yunan adalarına yıllarca yapılan silah yığınaklarına göz yumduğumuz gibi Rus diplomasisi ve yönetimi bu gibi durumlara müsamaha göstermediğini Suriye'de şehit olan 34 askerimizi hatırlayarak anlayabilir ve bu konuşulanları dikkate almamız gerektiğini söyleyebiliriz aslında. Videonun başında bahsettiğim monşerler diye dışlanan Dış ülkelerde söylenen her sözün ve hareketin aslında ne manaya geldiğini bilen emekli büyükelçimiz Uluç Özülker bakın bu haritayı ilk gördüğünde ne demiş.
Bir tek şey araya girdim ama gene onu ben şahsen Amerikalılar sosyal medya yönünden inanılmaz derecede güçlü bir ülke.
Buyurun. Yo, estağfurullah. Evet.
Bunu psikolojik harp olaraktan ben değerlendiriyorum. Orada aslında o haritayı gördüğüm zaman bak Osmanlı yayılmacılığı kapsamında 2050 yılında Türkiye buralara da gelecek. Ey çevre, aklınızı başınıza tut.
Mısırlılar, Suudi Arabistanlılar, değil mi? Onları.
Aklınızı başınıza toplayın. İstikbalinizi görün. Onun için Türkiye ile ilişkilerinizi de buna göre düşünerek oluşturun.
Türkler sizi işgal edecek noktasında. Evet.
Psikolojik baskı yapılmak üzere. Yoksa
Evet. Ve bu Arap Emirlikleri'nin bir şey yani bu Türkler.
aynen.
Evet efendim, işte bazı kesimler diyebilir ki inşallah bugünleri de görebiliriz. Ama sevgili dostlar, işin boyutu böyle değil. Oynanan oyunu ve amaçlanan Türkiye-Rusya ilişkilerini bozma niyetlerini böyle kaliteli dış ilişkiler uzmanlarımız, eski büyükelçilerimiz anında görebiliyorlar ve uyarıyı verebiliyorlar. İşte gerçekten de bize böyle insanlar gerekli. Evet sevgili dostlar, işte durumlar böyle. Lütfen ama lütfen videoyu beğenmeyi ve aynı zamanda da Rusya'dan haberler için kanala abone olmayı unutmayın. Efendim sevgiyle kalın, takipte kalın diliyorum. Paka paka.